Bir süre önce uzay çöplük programı sırasında Parislilere kirliliğin sona ereceğine söz vermiştim ve şimdi oksijen projesiyle sözümü tutuyorum.
Oksijen projesi dursun! Oksijen projesi dursun! Oksijen projesi dursun!
Memur Roger, lütfen protestocularla ilgilenin.
Ama başkanım, onlar sadece çocuk.
Onlar protestocu, işini yap.
Oksijen projesi dursun! Oksijen projesi dursun!
Çocuklar, e, gitmeniz lazım.
Olmaz memur bey, bu çok önemli. Tüm bu ağaçları kesmeyi planlıyorlar.
Evet, evet ama sonunda daha az kirlilik olacak.
Hayır olmayacak, öyle düşünmenizi istiyorlar.
Roger, görevin baş belalarıyla sohbet etmek değil, emri yerine getir.
Hadi çocuklar, mantıklı olun.
Oksijen projesi dursun! Oksijen projesi dursun!
Üzgünüm çocuklar, seçeneğim yok. Sizleri ailelerinize teslim edeceğim.
Tiki, ne yapacağım? Dönüşmem gerek.
Bilmiyorum Marinette. Polis hep kötü adamlarla ilgilenir. Ama Milen ve Ivan iyi çocuklar değil mi?
Ah, yine geç kalacağım. Çabuk Tiki.
Marinette Dupain-Cheng.
Aa, e, burada.
Milen Haprili. Hı? Milen?
Burada değil. Memur Roger onu ve Ivan'ı eve götürdü çünkü protesto yapıp buldozerin önünde durmuşlardı.
Ne?
Ha? O Voj Meydanı'nı iyileştirme planını protesto ediyor olmalılar.
Ee, İyileştirmeyle neyi kastediyor?
Şöyle diyor, oksijen projesi Paris için taze bir nefes olacak.
Taze hava için nefes mi? Milen ve Ivan'ın buna karşı olması çok garip.
Her neyse, Memur Roger büyük hata yapmış olmalı.
Bayan Büstier, Sabrina ile ilgili sorun mu var?
Hayır, kızınız iyi ama Ivan ve Milen'le sorun var. Kötü bir şey yapmadılar değil mi?
Biraz karmaşık. Onları şimdi eve götürüyorum. Emirleri uyguluyorum.
Onları hemen Voj Meydanı'na getirin lütfen. Onları almaya geliyorum. Beni takip edin. Bugünkü dersimiz gerçek yaşam pratik deneyimiyle yurttaşlık eğitimine ayrılacaktır.
Merhaba Uğur Vloggerları. Paris'e bu aralar süper kötü saldırıları olmuyor ama bu olayların olmadığı anlamına da gelmiyor. Bayan Büstier'i bu kadar kararlı ve isyankar hiç görmemiştik. Takipte kalın.
Motorlu testere iyi durumda ve yalnızca kullanım kılavuzunu okumuş bir yetişkin tarafından kullanılacaktır. Her şey yolunda. Devam edebilirsiniz.
Başkanım, ne yapıyorsunuz?
Voj meydanını iyileştiriyorum tabii ki.
Ağaç keserek mi yani?
Ha, evet ama şey...
Ee, Bayan Büstier böyle yapmamı söyledi.
Maaşını kim ödüyor Roger?
Ee, siz başkanım, Paris Belediye Sarayı efendim.
O zaman beni dinle. Bu baş belalarını hemen evlerine götür.
Roger, sakın yapma.
Kimin emirlerine uyacağım ben?
Oksijen projesi dursun.
Gördün mü? Rahat işlem yapamıyorum. Bizim törenimizi bozuyorlar.
Çünkü projeniz etik değil ve çevre dostu da değil.
Saçmalık. Şuna bak.
Ha?
Hava hayat olduğu için şehrimiz Paris'in en önemli yatırımcılarıyla işbirliği yapıyor. Kirlilik saf ve temiz havaya dönüşecek. Bu daha sonra moda devi Gabriel Agreste tarafından tasarlanan benzersiz bir kapta satılacak.
Oksijen sadece bir nefes temiz hava değil, hayatın kendidir.
Oksijen hayatın kokusudur.
Ne kadar da yakışıklı. Ah, yani çok iyi. Gezegeni kurtarma hareketin bence çok iyiydi.